Derdin ne senin? Yaptıklarından, yalanlarından sonra derdin ne?
Benim ne derdim olacak canım? Asıl senin derdin ne? Hı? Bu masum, saf, temiz kız ayaklarına yatıp çevirdiğin dolaplar ne senin?
Dolap falan çevirmedim. Ne olduysa anlattım.
Sen bana baksana bir. Bak bak, gözüme bak. Ben de senin yalanlarına inanacak göz var mı Cemre?
Ceren, lafına dikkat et. Kardeşimsin demem.
Ne yaparsın ya? <laughs> Ya sen ne yapabilirsin ya? Sen şu lafın devamını getirsene bir.
Silerim Ceren. Kardeşimsin demem, silerim hayatımdan.
Silermiş. Ben bir Cenk'le evleneyim. Bak ben seni tanıyor muyum acaba? Sen benim köşküme adım atabilecek misin acaba? Bak sen şu zillinin zımbırtılarına. Bir fenomen kolay yetişmiyor tabii. Oh. Oh. Çok güzeller. Bunlar bana o fenomenden daha çok yakışır. Çok güzeller. Allah'ım çok güzeller. Bakayım. Çok güzel, çok güzel. Karaçay düzlüklerinde sıradan bir gün. Odamı karıştıran gözü yükseklerde maymun, doğal habitatının dışında yakalanıyor.
Hayallerle yaşıyor bazı ezikler. Ve karşınızda kanlı canlı bir servet avcısı. Evet bakın. Hala canlı. Hala yaşıyor. Ne yapıyorsun ya? Ne yapıyorsun? Ne yapıyorsun? Bu türün nesli tükenmiyor sayın seyirciler. Bölünerek çoğalıyor bu modeller. Uyanık olun. Erkeğinizi de servetinizi de kaptırmayın kızlar. Sil şunu. Lütfen sil şunu. Bak sil şunu. Korkma. Şimdilik cebimde. Eğer bir kez daha odama girip hayal kurmaya cesaret edersen işte o zaman internette. O zaman bütün Türkiye'nin cebinde bil. Ha bu arada sana bir sır vereyim mi? Senden olmaz. Ne? Esas kız. Ay nasıl bakıyor kıyamam. Senden sınıf atlayan köylü güzeli olmaz Ciciko. Tipin müsait değil, yediremezsin sen. Sinsiliğin suratından yerlere damlarken yediremezsin. Sen sınıf atlayamazsın. Atlasan atlasan iki yatak arasında ip atlarsın sen. Göreceksin sen. Benden ne oluyormuş göreceksin.
Yapamadılar abi. Karaçay'ın dalından bir yaprak bile koparamadılar. Adımıza uzanan elleri tek tek kırdım. Ben yaşadığım sürece Karaçay adını hiç kimse kirletemez. Buna izin vermem. Vermeyeceğim abim. Sana söz verdiğim gibi. Senin de bana öğrettiğin gibi. Şimdi geriye tek bir şey kaldı.
Emanetini emin ellere teslim etmek. Sana öyle bir gelin buldum ki toprağımızın kızı, namuslu, dürüst, cevval, edepli, tertemiz bir kız. Bize yakışır abi. Evet Hakim Efendi. Gözün arkada kalsın istemiyorsan abinin emanetini emin ellere teslim etme zamanıdır.
Kanalımıza abone olarak tüm videolardan anında haberdar olabilirsiniz.